Haftasına da giriş yaptık. Pardon. Nisan ayının üçüncü haftasında Akrep Burcu kadınlarına ve Akrep Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınların yorumlarıyla başlayacağım. Daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bakalım bu hafta aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, akraba ilişkileriniz nasıl seyredecek, haftanız nasıl geçecek hususunda kartlarıma sorular soracağım. Herhangi önemli bir gelişme sizin hayatınızda beklentileriniz, umutlarınız, hedefleriniz illaki vardır. Bunların nasıl ilerleyeceği hususunda kartlar bakalım mesaj ve uyarısını nasıl verecek Akrep Burcu kadınları ve Akrep Burcu erkekleri için. Akrep Burcu kadınlarının yorumlaması bittikten sonra kartlarımı tekrar karıştıracağım ve aynı soruları Akrep Burcu erkekleri için de soracağım. Şimdi Akrep Burcu kadınları Nisan ayının üçüncü haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Akrep Burcu kadınları Nisan ayının üçüncü haftası için kartlarımı kestim ve kart dizilimini istiyorum. Şimdiki zaman, şu an videoyu izlediğiniz zaman ve gelecek zaman Nisan ayının üçüncü haftasında neler olacak hususunda bakalım kartlar neler söylüyor. Aşk hayatınız şu an şu dakikalarda haberleşmeden ibaret. Birbirinizden uzak bir mesafeden ve birbirinizden alacağınız güzel haberlerden bahsediliyor. Yakın mesafe veya uzak mesafe her ne olursa olsun ayrı bir zaman dilimindesiniz, ayrı bir şehirdesiniz, ayrı bir mekandasınız, ayrı bir durumdasınız ve ayrı bir durumda olduğunuz için birbirinizden haber almak, birbirinizle iletişimi koparmamak, birbirinizle ilgili e, haberlerin sık yaşanmasını istediğiniz bir sürece geçiş yaptığınızın haberini veriyor kartlar. Bazı isteklerin tamamlanması için bazen uzaklarda durmanın da olması gereken bir süreçten bahsediliyor. Sevgili Akrep Burcu kadınları, hayatınızdaki beyefendi sizin istekleriniz ve sizin arzularınız ve sizin hayalinizi gerçekleştirmek üzere emrinize amade. Emrinize amade olan bu beyefendinin aslında sizin hayatınızda önemli bir yeri var. Önemli bir hayat felsefesi bırakıyor hayatınıza. Fakat şöyle bir şey de var ki siz bu beyefendiden neden hoşnutsuzluk duyuyorsunuz? Bu beyefendiyi çok mu kıskandınız? Çok mu e, paylaşamama güdüleriniz artıyor? Bilmiyorum ama Akrep Burcu kadınları erkek arkadaşınızın etrafındaki insanlara karşı duyduğunuz şüphe, yani şu anki irtibatlaşmak, haberleşmek, e, nerede olduğunu sormak, araştırmak, sosyal medya kanallarında ya da görüntülü görüşmelerde beyefendinin üzerine titremek, bazı endişelerin peşi ardına düştüğünüz için bu kadar e, sahip olduğunuz bu sevgiye, bu adama e, başka insanların da sahip olmasını istemediğiniz için, paylaşmak istemediğiniz için ki çok doğru, çok haklısınız. E, bu yüzden bu insanın üzerine çok titizlikle davranıyorsunuz ve e, bu endişelerinizin ve e, kuşkularınızın Nisan ayının üçüncü haftasında paranoyaklaştığını görüyorum. Daha çok kavgaya dönüştürmüşsünüz siz artık olayı. Etrafındaki insanlar, arkadaş çevresi, kız arkadaşları, erkek arkadaşları, yaşadığı, konuştuğu insanlar ya da sosyal medya kanalında haberleştiği insanlardan tedirgin olduğunuz, soru işareti yarattığınız ve bu soru işaretleri üzerine oynadığınız dakikalarda artık beyefendi size karşı kükreyecek, haberiniz olsun. Bu kadar çok e, beyefendinin hayatında oluşunuz ve onun hayatındaki insanlara da e, tedirgin gözle bakışınız beyefendiyi rahatsız etmiş ve sizinle kavga edecek. Kıskanmak, duygularınıza hakim olamadan e, bazen yaşadığınız beyefendiyi de üzmenize sebebiyet veriyor. Ama ben bu duyguyu çok iyi anlayabiliyorum. Ee, insan kendini değersiz hissettiği zaman siz bu kadar değer veriyorsunuz. Siz bu kadar kendinizden, hayatınızdan, zamanınızdan ödün veriyorsunuz. Ama gelin görün ki beyefendi arkadaşlarıyla vakit geçirmekten, kız arkadaşları ya da erkek arkadaşlarıyla sosyal zamanlarını, vakitlerini onlarla geçirerek size değer vermemesinden e, tabii ki rahatsızlık duyan bir akrep burcu kadını olarak e, kükremeniz, onlarla tartışmanız ya da onlara bir şey hissettirmeden beyefendinin artık bu ilgisiz tavırlarından şikayet ettiğiniz bir zaman dilimine geçiş yaptığınızdan haber veriyor. Meslek yaşantınızdaki hukuki süreç başlamış. Bu hukuki süreç hakkınızı talep etmek, e, alacak verecek bir davanız varsa bunun talebi, kira gelir giderlerinizle ilgili olan hukuki süreç, E, poliçelerle ilgili durumların başlaması, yürürlüğe girmesi, kanunların, yasaların ya da e, yazar kasanızla ilgili olan bir problemin, sorunun çözülmesi için hukuksal bir sürecin, hukuksal bir davanın başladığının haberini veriyor kartlar. Özellikle ve özellikle bir yerden şikayetçiyseniz ki e, bu hafta sizin için e, kara bulutların döndüğü bir hafta sevgili Akrep Burcu kadınları. Maalesef ki bunu e, söylemek zorundayım. Şimdi ben kart açılımlarını da göstereceğim. Sonra da demeyin bana Akrep Burcu kadınlarına e, yemlendin mi, genlendin mi, geçtin karşımıza saydırıyorsunuz diye. Akrep Burcu kadınları yalnızca değil, e, Başak Burcu ve sizde bu kart çıktı. Bak, sizden önce Terazi Burcu. Evet, Başak Burcu kadınları ve Akrep Burcu kadınlarına bu tartışmalı zaman aralıkları. Şimdi bu meslek yaşantınızdaki adalet hakkınızı aradığınız, hukuksal mücadeleyi başlattığınız ve çalışma hayatınızda rahatsız olduğunuz, şikayet ettiğiniz noktalarda üst mertebelere şikayetinizi belirttiğiniz, e, müdürünüze bu durumu açıkladığınız ve müdürünüzle birebir hukuksal bir mücadele ya da müdürünüze sunduğunuz gerekçe tabii ki iş sahibi, işvereniniz olduğu için e, gerekli e, ceza işlemini ya da gerekli konuşmayı yapacağı için üst düzey yöneticinizle görüşerek şikayetçi olduğunuz konuyu belirtmek üzere bir talepte, bir evrakta bulunmuşsunuz. Fakat gelin görün ki öyle de bir durum var ki meslek yaşantınızdaki dedikodular, meslek yaşantınızdaki kıskançlıklar, meslek yaşantınızdaki, ticaret yaşantınızdaki, hayat felsefenizdeki bazı insanlar sizin sanki bu meslekte olmamanız hususunda ısrarcı ve baskıcı tavırlar sergiliyor. Genel olarak hayatınızdaki bir iş yaşantısında tutunmanız ya da bir işin sürekliliğini sağlamanız hususunda çok da elverişli bir Akrep Burcu kadınından bahsedemiyorum. Sanki sürekli iş değişikliği yapan, kısa vadelerde çalışan, kısa vadelerde çalışarak başka işlerde de var olan, gerekli etkinlik ve faaliyetlerde e, yer alan, e, yaz döneminde çalışan, kış döneminde oturan, böyle kopuk kopuk dönem ve çalışma hayatında olan bir Akrep Burcu kadınından bahsediliyor. Akrep Burcu kadınları, sizin hayatınızdaki bu süreçte zaten hani e, çok uzun vadeli bir meslek yaşantısı olarak gözükmüyor. İş yaşam, ay, siz başka bir işe giriyorsunuz. İş yaşantınız neyse e, farklı bir yerde oluyorsunuz siz.
Farklı bir e, hayat, farklı bir düşünce, farklı bir iş sektörü, farklı bir hayat tarzı, farklı bir hobi alanı, farklı bir e, öğretide kendinizi bulduğunuz ve buradaki alanda çalışma hayatınız olmasa bile hayatınızı şekillendirmek, gündeminizi oturtmak, gündeminizde var olan bir, gündeminizde olmayan bir enerjinin bam diye hayatınıza girişiyle birlikte hayatınızdaki öğretilerin fazlalaşması ve hayatınızdaki öğretilerin fazlalaşmasıyla birlikte şu anki meslek yaşantınıza ya da para kazanımlarınızı sağladığınız yerle ilgili olan bağlantılarda birkaç kişiyi görevlendirmek ya da yetkili kişilerle görüşerek işinizi sonlandırmak ya da işin bir belli ya da çalışma arkadaşınızın işine son vermek gibi önemli bir durumdan bahsediliyor. Bu durum tartışma alanlarına yelken açmış. Akraba çevresinde sizin görüşmek istediğiniz, konuşmak istediğiniz ve özlediğiniz insanlarla hasret ve özlem giderilmiş. Bunda hiçbir sıkıntı yok iken bir taraftan da söz, nişan gibi olayların gündemde olduğu bir zaman çizelgesinden geçmişsiniz. Bu dönemde sevgili Akrep Burcu kadınları Nisan ayının üçüncü haftasında e, akraba çevrenizdeki e, bir mesleği, bir e, meyveyi, bir sebzeyi reçele dönüştürmek, kompostoya dönüştürmek, yiyeceğe dönüştürmek, e, makarna, kuskus gibi böyle kış erzakları yapılıyor ya, e, reçeller yapılıyor, işte e, konserve işleri gibi işlerde var olacağınızın haberini veriyor kartlar. Daha önce uğraşmadığınız ekmek, biçmek, e, ilaçlamak, e, sulamak, ne bileyim onlarla ilgili bir bölümde var olacaksınız siz. O yüzden siz meslek yaşantınızda e, artık olmama sebebiniz bu yüzdenmiş. Olmak, olmamanız gerekiyor. Yani burada da bir tartışma var. Yani çok böyle siz bir adamdan mı ayrıldınız, evliydiniz de? Hayat sizi böyle eşinize eşinize, ne hangi dala tutunursanız hepsi sizi ailenize, eşinize mi döndürüyor? Öyle görüyorum ben.
Tam diyorsunuz iş hayatına başlayacağım, yeni arkadaşlıklar edineceğim, hayata tutunacağım, her şey güzel olacak, bir mesleğim var, mesleğimin peşi ardına geçeceğim, öyle olacak, böyle olacak derken sanki siz tam tersini söylemişsiniz. Gene dönüp dolaşıp size o ayrıldığınız adama döndürmeye çalışan bir enerji var. Ha şöyle ki bunun farkındalıklarındaysanız sevgili Akrep Burcu kadınları, her işe başvuru, bir işe başvuruyorsunuz, tartışıyorsunuz. Ee, hukuki süreçler, onlar bunlar. Ya diyorsunuz keşke bundan ayrılmasaydım, bunun insandan ayrılmasaydım da bunlarla, bu nalet insanlarla uğraşmasaydım diyorsunuz. Akraba ailenizin yanına geliyorsunuz. Akraba aileniz sizi bir hizmetli gibi çalıştırıyor. Ya diyorsunuz ki ben eşimin yanında daha rahattım. Keşke ayrılmasaydım. Şimdi ayaklarımı diker televizyonu izlerdim. Bir pişmanlık. Ee, sevgili bünyesine baktığınız zaman insanlar kurt olmuşlar, çakal olmuşlar. Herkes vakit geçirelim, çıkalım. İşte tekrar böyle bir pişmanlık. Eğer ki bunun bilincindeyseniz hiç bunlarla uğraşmayın. Direkt o adamın yanına gidin artık. Kimse o. Artık özür mü dilersiniz? E, vicdan mı yaparsınız? E, merhametine mi sığındım dersiniz? Ya da onun aramasıyla aranızı mı düzeltirsiniz? Yani bu işler böyle. Sevgili Akrep Burcu kadınları. Mutluluğu çok uzaklarda aramanız hep belalar getirmiş diye de bilirim. Hep sorun, hep problem. Ne gerek vardı ki? Ne gerek vardı? Bir sürü insanla uğraşacağına eşinle uğraşsaydın. Kocanla uğraşsaydın. Böyle Nisan ayının dördüncü haftasında görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız da çok çok mutlu olurum. Şimdi gelelim sevgili Akrep Burcu erkeklerine. Bakalım haftanız nasıl geçecek? Akrep Burcu erkekleri için kartlarımı karıştırdım. Akrep Burcu erkekleri için kartlarımı kestim ve Akrep Burcu erkekleri bakalım nasıl bir zaman dilimine geçiş yapmış sevgili Akrep Burcu erkekleri.
Ay ilişkide ben sorumluluk alamam. Ben hiçbir ilişkiyi taşıyamam. İlişkimde bazı külfetler var. Ben bu külfetlerin altına giremem. Endişelerim var, korkularım var. Hayatımdaki hayallerim var, ümitlerim var. Bir de bir kadına bağlılık var, sorumlulukları var, ona ifade vermek var. Özgürlüğün elinden gitmesi var. Hayatıma bir ilişki sokarsam ya çok da düşüncelerim var, hayattan beklentilerim var. Bilmiyorum ki aslında ne yapsam diyen bir akrep burcu erkeği var karşımızda. Akrep burcu erkekleri yaşadığı ilişkinin sorumluluklarından bıkmış. Biri bitiyor, biri başlıyor. Biri bitiyor, biri başlıyor. Bir dedikodunun üzerinden geçiyorlar. Sağlık problemi, sağlık problemi bitiyor. Ee, evin ihtiyaçları, evin ihtiyaçları bitiyor. Alışverişi, alışverişi bitiyor. İşte hastalığı, hastalığı bitiyor, akrabası vesaire vesaire. Akrep burcu erkekleri korkmuş şu dakikalarda, şu saniyelerde. Aman diyorlar, aşk mı aşk mı, aman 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 bizden uzak dursun. Ben hayatımda mutluyum diyor. Ben hayatıma temiz bir sayfa açacağım. Aşktır, sevgidir istemiyorum diyor. Yaşadığı ilişkiden çok yorulmuş Akrep burcu erkekleri. Hanımefendi Akrep burcu erkeğini elde tutabilmek için çocuk hastalanmış, çocuk iyileşmiş, kendi hastalanmış, kendi iyileşmiş, e, evin su vanası patlamış, evin su vanası bitmiş, elektrik kesilmiş, elektrik kesilmiş, su bitmiş, su bitince işte e, sucu gelmemiş, o getirmiş falan filan, böyle adam artık bıkmış. Bıktırmışsınız, bu kıskançlık ilişkinizi bitirmiş neredeyse. Bu elde tutma psikolojisi Akrep burcu erkeğini kaçırmış. Akrep burcu erkekleri yok diyor. Ben diyor siyah bayrak çektim diyor. Aşka kapalıyım ben diyor. Aşk istemiyorum diyor. Aşka barışamadım, barışmayacağım diyor. Yeter artık diyor ya. Öldüm öldüm diyor. Bakın ölüm kartı. Öldüm diyor artık diyor. Ben aa diyor. İstemiyorum. Ben hayatımda mutluyum kardeşim. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyor hatta. Bu kadar isyan yani. Ne yaptıysanız bu adama. Vallahi kadınlar çok cadalozlar değil mi? Çok cadalozuz biz. Adam yılmış, nasıl böyle bir, bir deri bir kemik kalmış. Nereye kaçacağını şaşırıyor.
Aşk hayatı şu an hiç hiçbir kadına şey yapamıyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Aa, meslek yaşantısında bazı durumlar, vicdansızlık, merhametsizlik, hakaret, saygısızlığa dönüşmüş. Aa, buradaki durumlar ilişkisinde de artık yaşayamama psikolojisine geçirmiş sevgili Akrep Burcu erkeklerini. Etraftaki oluşan durumlar, insanların birbirine kötü da, yani onları çekmiş aslında Akrep Burcu erkekleri. Hani böyle kadının da suçu yok. Akrep Burcu erkeği bunu üzerine çekmiş. Akrep Burcu erkeği onun insanlığından yararlanmak istemişler. Ama başka insanların merhametsizliğini Akrep Burcu çektiği için hani aşkmış, sevgiymiş, kadınmış, ilgiymiş, bir şuymuş, buymuş, tahammülü kalmamış. Hayat o kadar ağır geliyor ki bu aralar Akrep Burcu erkeklerine. Ve Akrep Burcu erkekleri aa, önemli bir bilgi meslek yaşantısında dedikodu ya da gerçek ya da değil bilmiyorum. Bununla ilgili bir haberleşme trafiğiniz var sizin bu hafta meslek yaşantınızda, kariyer çizginizde. Önemli gelişmeler var ve bu önemli gelişmelerden sonra kararsız kaldığınız bir takım düşüncelerden bahsediliyor. Meslek yaşantınızdaki geçişiniz, belki de hayattaki kazanımlarınız, atılımlarınız bir ilişkiye izin vermediği için kadın ve ilişki sorumluluğunu almak istemezcesine kaçışınız. Çünkü ilk önce hani diyor ki Akrep Burcu erkekleri, okudum, kazandım, başvurdum, kabul edildim ve bu benim hayatım. Hayatımı kazandıktan sonra belki bir ilişki, belki bir aşk, belki bir hayat. Ama şu an o kadar böyle yoğun duygular ki olacak mı, olmayacak mı, bu kadar yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik vesaire. Yani bir kadının enerjisi onu yormuş, gerçekten ölmüş. Gerçekten hani bir kadının varoluşu e, düzgün belki de karar verme, vermesine izin vermiyor, bilmiyorum.
Ya Akrep burcu erkekleri akraba çevresinde öyle bir para döndürüyor ki, öyle bir akrabalarıyla güçlü bir diyalog içinde ki, öyle bir işe imza atmışlar ki, şu anki huzursuzluğu, şu anki e, çekinmez tavırları, şu hepsi politika, hepsi siyaset. Hepsi böyle Ali Cengiz oyunu sanki, böyle hani altından giriyor üstünden çıkıyor, ne söylesem yerde kaçarım giderim diye. Akraba çevresindeki güçlü güçlülük, karakter e, ve itibar o kadar çok e, önemli bir hal almış ki para kazanımlarının artışı, harekete geçişi, belki de yaz dönemiyle birlikte meslek olarak yaptıkları işin hareketliliğinin artışı ve akraba yanına geçişi, akrabalarla ilgili telefon görüşmeleri, onlarla ilgili yazlık döneme hazırlanma politikası, yeni bir kentsel dönüşümde akrabalarıyla birlikte hareket edilişi ve bu alanda onlarla birlikte oluşu da ilişkiye izin vermiyor olabilir. Türlü türlü bahaneler uydurulabilir. Çünkü ailesi, bir sevgili, bir kız arkadaş, onun yanında vakit geçirmek, işte çalışmamak gibi bir tabuları yok ya erkeklerin. Çalışıyorsa herkes çalışacak. Bu yüzden böyle şu an hazır değil bir ilişkiye. Çünkü akraba çevrenizde inanılmaz derecede e, para getirecek bir iş var. Oraya gidiyor Akrep burcu erkekleri. Onun zaten telefon trafiği var. Meslek yaşantısında da o merhamettir, vicdandır, iyi niyetin suistimali falan. İşte bunlar hep bir e, şey olacak onlar, bahane. Akrep burcu erkeklerine o akrabaların yanına geçiş var. Hayırlısı olsun ama güzel paralar dönecek. Hayaldi gerçek oldu diye bir söz var ya, o sanki böyle Akrep burcu erkeklerinin hayatında harekete geçmiş şu an akrabalarıyla birlikte. Böyle bir haber aldık Akrep burcu erkekleriyle ilgili. Hayırlısı olsun. Nisan ayının son haftasında görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni isterim. Teşekkür ederim. İyi haftalar.